Merhaba çocuklar, kanalıma hoş geldiniz. Yapacağımız aktivite bir figür çalışması. Peki figür ne demektir? Biliyorsunuz ki portre kafamızın ta tepesinden göğüs hizasına kadar yaptığımız yüz resimlerine deniyor. Figür ise kafamızın ta tepesinden ayak ucuna kadar yaptığımız vücut resimlerine deniyor. Bu bir insan vücudu da olabilir, bir hayvan vücudu da olabilir. Hadi bakalım şimdi figür çalışmalarımıza başlayabiliriz. Yapacağım figür çalışmasını kolaj tekniğiyle yapmak istiyorum ve kullanacağım malzemeler şöyle. Beyaz kağıdım, gazlı kalemler, renkli kağıtlar, mum boya ya da pastel boyalar, yapıştırıcı ve de makas. Hadi bakalım şimdi başlayabiliriz. Yapacağım figür çalışmasını oluştururken öncelikle kafa kısmından başlayabilirim. Bunun için bir karton seçiyorum ve kahverengi bir kafa çiziyorum. Hop. Büyük kafalı bir oğlan çocuğu yapacağım. Arka plan olarak beyaz kağıdı kullanacağımdan dolayı kafasını orantılı bir şekilde çizmek için üzerine koyarak çiziyorum. Böylece kağıtta yapıştırdığımda çok büyük kalmaması ya da çok küçük kalmaması gerekiyor, tamam mı? Hadi gelin şimdi kafa kısmını oluşturalım. Hop. Evet. Bakın. Şimdi saç kısımları için sarı bir kağıt alıyorum. Üzerine koydum. Böylece ölçü alabilirim saçı için, tamam mı? Şimdi belli belirsiz şu şekilde saçı oluşturuyorum. Şöyle böyle bir kısmı kalkık olsun saçının. Evet. Şimdi kaldırarak ön kısımlarını oluşturabilirim. Tamam mı? Hadi gelin bu kısmını da keselim. Rahat kesebilmek için büyük parçadan saç kısmını ayırıyorum. Hop. Belki siz benim gibi oğlan çocuğu yapmak yerine bir kız çocuğu da yapabilirsiniz ya da bir hayvan figürü.
Evet, saç kısmı oluştu bile. Hop, hop. Bakın. Didit. Ne dersiniz? Saçları oldu mu? Şimdi önce yapıştırmak yerine bütün vücudunu yavaş yavaş oluşturacağım. Arta kalan kahverengi kağıdımdan boyun kısmını kesiyorum. Şu şekilde. Şimdi renkli kağıtlarımdan mavi seçmek hoş olabilir. Tişört kısmını oluşturacağım. <clears throat> Evet. Ops. Belki sonra gazlı boyalar ya da pastel boyalarla detaylarını yapmak isteyebilirsiniz. Tişörtünün ya da şortunun ya da pantolonun her ne giyindirmek istiyorsanız. Şöyle bir kol kısmını da yapalım. Evet, sıra geldi şortuna. Ben şöyle bir kağıt seçiyorum. Tekrar ölçüsünü alayım. Hop. Hop. Şöyle ölçü uygun olacak. <laughs> Bacak ayrımını da yapalım. Evet, şirin bir oğlan çocuğu oluyor. Ne dersiniz? Şimdi kafa kısmımı keserken arta kalan kağıtlarımdan bacaklarını oluşturabilirim. Yine ölçü alıyorum uzunluğunu. Evet, hiç fena sayılmaz. İki tane şeride ihtiyacım var. Çok uzun bile oldu. İkisini aynı uzunlukta kesebilmek için üst üste koymak güzel bir çözüm olabilir. Şu iyi olabilir. Ne dersiniz? Hop. Kol için de aynı şekilde iki şeride ihtiyacım var. Uzunluğu ayarlayacağım şimdi. Evet. Didididin. <laughs> Ellerini de aynı şekilde yapabilirim. Hop. Bakın üst üste koyuyorum yine. Aynı şekilde iki tane ya da birçok tane yapmak isterseniz bu yöntem her zaman işe yarar.
Evet, iki tane elim de hazır. Kollarını birazcık belki kısaltmak bile isteyebilirim yapıştırırken, tamam mı? Ayakkabılarını da yapalım. Onu da farklı bir renkle yapmak istiyorum. Kırmızı. Şöyle tutarak, ops. İki tane kağıdım var şu an elimde. Evet. Dedim. Ne dersiniz? Yapıştıralım mı? Hadi bakalım. Şimdi bozuyorum. Ve parçalarını tek tek yapıştırmaya başlıyorum. Unutmayın, her zaman yapıştıracağım parçanın arkasına yapıştırıcıyı sürüyorum. Hop. Saçını, boynunu, şöyle birazcık alta doğru gelirse kafasının altına çok daha gerçekçi olur. Tişörtü, kolları, tişörtün altına doğru getiriyorum. Şurada bir tane daha kol var. Evet. İkinci kolum. Eller. Hop. İkinci elim. Şortu. Şöyle tişörtün altına doğru yapıştırabilirim. Bacakları ve diğer bacağı. En son ayakkabılarını yapıştıracağım. Hop.
Diğerinde. <laughs> Hadi şimdi detaylandırma kısmına geçelim. Detaylandırma kısmını gazlı kalemlerini yapabilirim. Şöyle siyahla başlayabilirim işe. Minik tatlı bir burun ve gülen bir ağız. Hop. Belki şöyle saçların arasından kulakları da görünüyordur. Ne dersiniz? Kaşlarını da unutmayalım. Kıyafetine de bazı detaylandırmalar yapacağım. Örneğin bir cep, yaka kısmı, kol çizgileri. Hop. Evet, belki saçına da birkaç ayrıntı yapabilirim. Şöyle yanaklarını da belki. Cici bir çocuk oldu. Ne dersiniz? Şimdi arka planı boyayacağım. Şimdi arka planı boyamaya geçebilirim. Arka planı boyamak için pastel boya ya da mum boyayı tercih edebilirsiniz. Tamam mı? Boyaması çok daha rahat oluyor çünkü. Arka planı planlarken ya da diğer ismiyle fonu planlarken öncelikle yapacağım ilk iş ufuk çizgisini çizmek olsun. Yani e, yeri ve gökyüzünü birbirinden ayıran çizgi ufuk çizgisi, tamam mı? Ufuk amcadan aklınızda kalabilir. Hadi bakalım. Şöyle güneşte yapalım. Gün batımı gibi olsun. Belki yerde böyle yem yiyen minik kuşlar olabilir. Evet. Renkleri üst üste kullanmaya çekinmeyin. Böylece çok daha gerçekçi resimler yapabilirsiniz. Hadi minik kuşlar yapalım. Renk olarak kahverengi seçeceğim. Küçük kuş bu oğlan çocuğuna bakıyormuş. Hop. Bir tane de şuraya yapacağım.
Bu oğlan çocuğu elinde yem varmış ve onlara yem veriyormuş. Şöyle gözlerini de yapalım. Ayak kısımlarını yaparken siyah tercih edeceğim. Belirgin olmasını istiyorum. Evet. <laughs> Minik yemleri de yapalım. Hup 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 hup. Yerde de yemler olsun. Hadi gelin şimdi boyayalım. Yeri boyamak için hardal rengi seçtim. Şöyle kuşlarımın etrafından boyamamı yapıyorum. Kollarımın arasını unutmuyorum. Birazdan gökyüzünü boyayacağım. Evet, şu kısmını da boyuyorum. Gökyüzüne birkaç bulut çizmek istiyorum. Puf puf. Büyüklü küçüklü bulutlar. Hadi gelin gökyüzünü de boyayalım şimdi. Belki sizler gökyüzüne de birkaç, e, kuş eklemek isteyebilirsiniz. Evet, çalışmam bitti. Umarım beğenmişsinizdir çocuklar. Hoşça kalın.